Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımızın adı Emre Büyüyor. Diş Bakım Günü. Hazırsanız başlıyoruz. Emre dişlerini her gün fırçalaması gerektiğini biliyordu. Günde en az iki kez, kahvaltıdan sonra ve akşam yatmadan önce. Ama bazen dişlerini fırçalamayı unutuyordu Emre. Bazen de dişlerini fırçalamak istemiyordu. Peki o zaman ne oluyordu? Dişlerinde kalan yiyecekler ağzındaki mikropların büyümesine neden oluyordu. Bir gün bu mikroplar Emre'nin dişlerini çürütmeye başladı. Bu da Emre'ye çok acı verdi. Ah, çok ağrıyor diye ağlamaya başladı Emre. Annesi Emre'yi diş doktoruna götürdü. Doktor onu muayene etti. Sonra da ilaç verdi. Bir de dişlerini fırçalamayı unutmamasını söyledi. Dişlerin nasıl fırçalanması gerektiğini de anlattı. Emre şaşırdı. Vay canına, bu kadar iyi fırçalamak gerektiğini bilmiyordum, dedi. Doktor dişlerini nasıl fırçalayacağını unutmaması için ona bir poster hediye etti. Emre de doktora teşekkür etti. Posterde birinci adım dişlerin ön yüzeylerini fırçala. İkinci adım ön dişlerin arkalarını fırçala. Üçüncü adım çiğneme yüzeylerini fırçala. Dördüncü adım dişlerin iç ve arka yüzeylerini fırçala yazıyordu. Emre denemek için sabırsızlanıyordu. Bir an önce dişlerindeki mikroplardan kurtulmak istiyordu. Diş ağrısı hiç de güzel bir şey değildi. Emre dişlerini fırçalamayı artık ihmal etmeyecekti. Emre eve döner dönmez babasından posteri banyoya asmasına yardım etmesini istedi. Sonra ablasından dişlerini düzgün fırçalamayı öğrenmesine yardım etmesini istedi. Emre diş fırçasını ve macununu eline aldı. Aynanın karşısına geçti. Böylece dişlerini daha iyi görebilirdi. Diş fırçasının üzerine yeteri kadar diş macunu koydu. Sonra ağzını suyla çalkaladı. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. İşe ön dişlerini fırçalamakla başladı. Öne arkaya, öne arkaya. Sonra yemeği çiğnemek için kullandığı azı dişlerini fırçaladı. Azı dişlerinden sonra dişlerinin iç taraflarını ve dişlerinin arasındaki boşlukları temizledi. Fırçala fırçala temizle, fırçala fırçala temizle.
Tabi dilinin üstünü de temizlemeyi unutmadı. Emre suyla yeniden ağzını çalkaladı ve işte bitti. Emre diliyle bütün dişlerini kontrol etti. Şimdi hepsi temiz ve pürüzsüzdü. Oh harika! Dişlerimi bir daha fırçalamak istiyorum, dedi ablasına dişlerini göstererek. Şey, dişlerimizi çok sık fırçalamamız gerekmiyor. Günde en fazla üç kere fırçalamak yeterli, diye açıkladı ablası Cemre. Hmm, anladım, diyerek kocaman gülümsedi Emre. O kadar büyük gülümsedi ki bütün dişleri göründü. Temiz ve parlak dişleriyle çok şirin görünüyordu. Hikayemiz de burada sona erdi. Hoşça kalın çocuklar.